Merhaba arkadaşlar, ben Gökalp. Yeni kayıt almıştım. Şimdi size nasıl GTA Vice City ile ilgili Tronier diye bir video yaptım. Jump Studio'yla ilgili, yani Jump Studio değil de Tronier Vice City ile ilgili. Oyunun hatta videosunu da çektim, nasıl araba alacağımı göstermiştim. O videoyu göstermiştim. Bundan sizi haberdar ettim. Videoyu yüklemek için zaten. Şimdi Euro Truck Simulator incelemesi yapmak istiyorum. Yapabilirsem yapacağım arkadaşlar, göstereceğim. Bugün 11, 12 ve 13'te yapmayı düşünüyorum. Yapacağım. Şimdi bugün yapacağım. Şimdi konuştum. Size söyledim. Yapacağım. Görüşmek üzere.